Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Dedi Çiko.
Derin Coro.
Ben niye havada kaldım amına koyayım ya. Üf.
Mali sakin ol Mali. <laughs> Mali yine başladı.
Pardon, pardon başkan pardon.
Harbiden ha.
Beyler dörtlü bir grup. Hatta iki tane grup.
Atın bombalarını zaten.
Maliş yapma.
C'ye indi.
Coro.
Bakarım hadi.
Bunu ben üçüncü seviye yaptığımda Coro kendiliğinden can dolduruyor kanka.
Ben de başkan.
Ben hiçbir şeye basmıyorum.
Yok artık.
Bir saniye.
Başkan çak be Coro. Aa, adamlar şurada da var.
Oğlum
O bomba saldılar.
oraya ben de saldım.
Tako.
Bak o siz de salın.
Oğlum ben girdim alanına alanına.
Orada kimse yok.
Ha, alan.
Burada kimse yok. Aga bunlar bize saldılar he.
Böyle bir tane attım. Yakın C'ye attım.
Hayır. Bana saldılar, ben hemen görünmezliğimi kullanacağım.
Yakın C'ye attım. Yakın C'ye attım. Dodo.
Var mı lan Ciro?
Mali varsa sana da görünmesi lazım başkan. Yok. Temiz.
Bana yok kanka, bana gelmedi.
Coro bana da yok lan.
Abi orada çok adam var ya. Gitmeyin bence. Bak durun, iki tane takım indi oraya.
Kanka yok burada. Yakın C'de yok.
Sen. Oğlum adam indi lan, sağdaki C'den indi adam.
Adamlar çatıda. Oğlum adamlar ortada.
Hangi çatıcı o?
Aga adam karşı karşı C.
Karşı mı?
Oğlum adamlar ortada lan.
Karşı C aynen.
Tam gördüm.
Oğlum beni düşürdüler. Mali Mali Mali. Mali.
Kanka birini bayılttım.
Tamam ben tutuyorum tutuyorum Cero'yu tutuyorum. Bomba çekiyor bomba. İyi bari bir daha atmadı.
Lan nasıl düşmedi o?
Mali hemen arkaya geç.
Kanka atlayın.
Ah siktir. Birine ben bayılttım, o da beni bayılttı. Cero beni al.
Kanka o da baygın.
Hayır Mali'yi kaldırıyorum.
Lan son bir var. Bay kanka bırak Mali'yi gel. Son bir var.
Tut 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 lan dur. Bırak olur mu ya?
Bırak olur mu oğlum?
Kanka son bir var. Gelin şuraya.
Atladı.
Tamam.
Öldü öldü.
Çok güzel.
Tamam bravo.
Abi harikasınız ya.
Bırak olur mu Coro?
Lan iki kişi bayılttım. Bir kişi de biri bayılttı. Başkan tekrardan toparlanacaklar. Sonra tekrar uğraş.
Kıyafete gel.
Kıyafete.
Ay kıyafete gel.
Oo kıyafete gel. Bu ne lan? Çiko kuyruğun çıktı lan.
Unicorn mu aldın lan?
Unicorn mu aldın lan?
Ha, kim o? Arkamdaki yanındaydı.
Arkamda kim lan?
Başkan M dört var mıydı adamlarda ya?
Bu arada. Bu arada.
Hani lan neredeydi o?
Niye söyle? Aga niye söylemiyorsunuz?
Aga niye söylemiyorsun?
Niye söylemiyorsunuz? Bu arkadan.
Ama ne yapayım?
Pardon, arabaya yakın gelsenize, arabadayım ben.
Beyler adam geliyor arkadan.
Bas Çiko bas.
Gelsin ya Mali.
Gelsin Mali ya.
Hayır.
Göster bakalım neresiymiş o Hakan.
Nereye gidiyoruz kanka?
Atın bombaları.
Aa şu. <laughs> Atla atla.
<laughs>
Mali çıkar lan şu kıyafeti.
Hadi çıkar şu kıyafeti ya.
Sayene biz de kullanırız yeriz arada.
Ne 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 diyorsun lan, yankı yapıyor.
Çıkarırsın sen on beş ya.
Ne diyorsun lan, yankı yapıyor. Oğlum alan dışı niye gidiyorsun la?
Araç gelmiş bizim arkaya. Bizim arkaya araç
Başkan.
Enemies ahead!
gelmiş kanka.
Buza geçiyorum.
Yuko, arkaya araç gelmiş.
Çuko korkutacaksın değil mi buzla?
Arkaya araç gelmiş.
Arkada araç gidiyor lan. Oğlum araç.
Enemies ahead!
Araç gidiyor oğlum arkada.
Araç gidiyor şurada.
Adam da gidiyor.
Tamam gidelim.
Şurada adam var.
Marked a location.
Tepeye al, tepeye al, tepeye al. Sol tepeye al, sol.
Marked a location.
Tamam, kal burada, kal burada.
Yuh! Ben neredeyim?
Oğlum şurada araç var ha.
Çiko. Çiko sen yine haklısın. Baylar adamlar görüyor bizi.
Kanka aldım onu.
Altımızdakini aldın mı Coro?
Altımızdakini aldım. Tamam altımızdaki de gitti. Başka var mı?
Tepedeler, tepede var.
Kanka atın sağa sola. Sağa sola atın.
Marked a location.
Ben niye görmüyorum ya?
O tepe mi Cozo attığınız yer mi?
Ha, orada ben bir adam gördüm.
Geliyor adam aşağı doğru inmiş.
Baylar siz de hemen gidip loot da yapmışsınız. Lan biz adam bakıyoruz burada.
Önümüzde adam.
Cozo bir info da atsana ya.
Kanka bizimkiler vuruyor şu an.
Watch out!
Yak. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan?
Geri gelmiyor lan bu.
<laughs> Mucit kardeşler gibi lan bunlar içeri.
<laughs> Harbiden ya. Abi Çuko hadi.
Geri gelme özelliği yokmuş planörde.
Geri gelme özelliği yok.
Çuko buradayız oğlum, hadi lan bekliyoruz ha.
Başkan buza geçtim ben.
Tamam buradayız. Mali bıraksana Mali şunu.
Lan bir yerine dur lan.
Mali uçarak gelsin ya. Sıkıntı.
Oğlum Mali ne yapıyor lan?
Oğlum çocuğun hayalleri var lan. Küçükken çok kullanmak istemiş. Planör Mali.
Biraz bana bir tane...
Çabası var da kanka.
Aa, kaset isteyen var mı?
Başkan benim kaç seviye lan? İki daha. Kaç tane var Coro kaset?
Üç tane var kanka.
Of of.
Oğlum
Of of. Çuko sana ne oldu lan?
lan.
Çiko sana ne oldu lan? Sen niye dışarıda kaldın?
Ben de patlamaya düştüm.
Yok oğlum Çiko.
Lan
Başkan. Dua edin ben kaldım. Tamam mı? Mali ağzına sıçarım senin.
harbiden ha. Sen nasıl kaldın lan?
Harbi Mali ya.
Abi şu araba kim bizi bitiriyor ya bak. Bu bir değil iki değil. Mali değil ama hepimiz yapıyoruz ama şu araba.
Hepimiz yapıyoruz, doğru söylüyorsun.
Arabadayken de atabilseydik ya. Solda drop var kanka.
Adam var adam var.
Bir ses geldi.
iki yüz seksen.
Başka.
Şeylerinizi atın.
Nerede lan? Ben duymadım.
Oğlum biz niye almadık lan?
Nerede kanka? Ne tarafa atayım?
Bombalar atın. Kanka yüz
Ee, geldim yok.
Watch out!
otuz. O arkadan da geldi.
Oğlum bu tarafta adamlar.
Burada adam olduğunu eminim ya.
Kanka burada ses yoktu ya.
Bayağı bir taraf.
Marked a vehicle.
Tam işaretimde araç gidiyor.
Tamam.
Tamam ben de.
Bu yapıştır.
Toros ve şey yapmışlar.
Ko burada biri bir şey attı.
Kim var? O aga sağ.
Kanka arka taraftalar ha.
Buraya bir ekip gitmedi mi? Buraya.
Gitti.
Buraya. Tamam arkalanmayayım diye bir tur attım.
Ko birazcık
Adamlar da oraya ilerledi.
Evde, evde, adam evde.
uzak kal da atalım.
Watch out!
Lan oğlum.
Oy yapma bunu.
O çarptı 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 çarptı.
Başkan hemen arkaya kaçtım.
Tamam sollu yanaş.
Yedi biraz. Sol evde.
Bak kanka canını kendi dolduruyor Cero şu an. Benim canım azaldı.
Attım bro.
Attım broşeyi.
Ben de attım. Dur bir açılsın.
Tamam evde.
Kanka gördük.
Solda. Solda.
Beyler gördük.
Bekle abi.
Hepsi aynı yerde, bomba atabilirsiniz bak.
Bir tane bomba atıyorum.
Çok iyi.
Bombaya düştü.
Bombaya öldü biri.
Aşağı atladı.
Atladı.
Uy.
Alt kata indi, alt katta.
Atladı aşağıdan. Bitti mi? Çok iyisiniz lan.
Bitti herhalde.
Başkan yukarıdaki bombaya çok güzel oturdu ama.
Alt katta benzin var.
Malik kamuflajı aldı mı lan?
Her an baskın yeme ihtimalimiz var.
Şu arkaya gidenler gelebilir en fazla. Ben mantardayım.
Ali mantardan koru bizi.
Antar takıl.
Oğlum içine bakamıyorum bile ya.
Başkan yine altına altına girmeyin oğlum ya.
Başkan hep altına gir. Bak bak nasıl altı x'i bıraktı.
Benim en son. Adam olması çok yüksek ihtimal.
Yatmışlardır onlar orada.
Adam var.
Adam var, adam var. Drop'un
Üstten
Kanka adam var.
arkasında adam var.
git, üstten git, üstten git, üstten git.
Dur kanka bu tarafta, bu tarafta dur.
Başkan şuradan gitsene.
Marked a
Atalım.
Aga şurada dur, atalım şunları, dur.
location. Marked a location.
Durdum. At kanka.
Tamam.
Ben biraz şuraya atıyorum.
Marked a location.
Attım. Ben karşıya attım.
Yakın yok.
Yakın drop'un orada var. Başkan ben ben, ben kolay düşmem. Nerede? Adam yakın. Kırmızı yanıyorum.
Hayda. Ee, biz bulamadık çözü.
Başkan şu an uzaklaştı. Ha işaretledi herhalde.
Kanka adamlar beni buldu. Adamlar beni buldu.
Seni nasıl buluyor ya?
Beni de beni göre bende de var.
Başkan benim kafamın üstünde şey var, işaret var.
Oğlum atsanıza bomba var mı da?
Bende de var.
on iki saniye benim.
Bence bu tarafta.
Watch out!
Altımızda bir yerde. Tam uzakta var, eyvallah, onu biliyorum.
Kanka adamlar beni görüyor ya.
Helal lan çıkar.
Marked a location.
Tamam kayboldu.
Tutuyor arkadaşım.
Marked a location.
Burada adam var ya.
Kim attı lan o bombayı?
Oğlum bir adam bulamadık lan.
Ben attım.
sekiz x yok değil mi?
Lan sana Coro.
Başka adam altımızda yatıyor ya.
Başkan niye görünmüyor?
Kırıyor muhtemelen biz atınca.
Aha Coro.
Oğlum adam burada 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 lan burada lan.
Marked a location.
Anasını alırım.
Buzu var.
Bomba at önce, bomba at.
Gel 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 peşimden gel. Oğlum.
Bomba attım oraya Cezo.
Tamam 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 şeyin. Ha şeyin arkasında.
Taşın arkası artık.
Taşla.
Geliyor musunuz?
Bas.
Allah ya.
Of of. Başkan biri ölmeden biz bunu zaten bulamazdık. Mümkün değildi ya.
Gitme ya. Al küçük o sekiz x var. Şırıngayı bastın lan en azından Coro.
Geliyor. Adamlar hala orada değil mi? Alan mı orası? Alan.
Aa, adamlar şey atmış geliyor.
Yakın.
Alta şey atmışlar.
Yedi o bir tane.
Asiktir arkada. Of.
Oğlum ne biçim döndüm var ya buna. Baylar.
Hadi başka yer mi yok kanka, <laughs> yanıma girdi. Var ya.
Çok iyi. Bak, doldur lan canımı. Heh, aferin. Baylar. Şu şey arkasına vuramıyor musunuz?
Vuracağım bekle.
Bir tek o kaldı ha. Helal lan Çiko. Helal lan.
Abi resmen hile ya. Demek ister misin?
Eyvallah.